Hasan Kalyoncu Üniversitesi Radyosu HKÜ Radyo'dan herkese merhaba. Ben Görsel İletişim Tasarımı 3. sınıf öğrencisi Sude Nurkile. Meslekleri Tanıtıyoruz programında bugün Havacılık ve Uzay Mühendisliği bölümünden Doktor Öğretim Üyesi Derya Haydargil ile beraberiz. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Hoş buldum, teşekkür ederim Sude'cim. Sen nasılsın?
Bizler de iyiyiz hocam, teşekkür ederiz. Sizi ve bölümünüzü kısaca tanıyabilir miyiz?
Ben doktor öğretim üyesi Derya Haydargil, Havacılık ve Uzay Mühendisliği Bölüm Başkanıyım. Aynı zamanda makine mühendisliği ve endüstri mühendisliğinde de derslere girmekteyim. Bölümümüz son zamanlarda havacılık sektörüne olan yoğun ilgiden dolayı şu an çok rağbet görmekte biliyorsunuz. Bölüm içerisinde zengin bir müfredata sahibiz. Termodinamik, akışkanlar mekaniği, itki sistemleri, orbital teknikleriyle ilgili geniş kapsamlı derslerimiz var şu anda. Bu derslerimiz sadece teoride kalmıyor, uygulamalı olarak da öğrencilerimizi eğitmeyi hedefliyoruz. Geniş donanımlı bilgisayar laboratuvarlarımız, Kalyon Garaj'da bulunan rüzgar türbünüyle yaptığımız deneyler ki bunlardan bir tanesi kanat simülasyonu. Öğrenci sektöre atılmazdan önce daha deneyimli, daha donanımlı olsun diye bu tip eğitimler vermekteyiz. Ve mezun olduğunda TUSAŞ, TAİ, Roketsan, Havelsan gibi büyük ve saygın işletmelerde kolayca iş bulabilmekte. Bunun en önemli etkenlerinden bir tanesi de 4. sınıfın ikinci döneminde sektöre staja yolluyoruz. Endüstride işte neler oluyor, son gelişmeler neler, mühendislik açısından neler yapılabiliyor ve 4 yıl boyunca aldığı eğitimleri uygulayabilmesi için bir fırsat sunuyoruz öğrencilerimize. Şu anda 3. sınıfımız var. Henüz mezunumuz yok. Ama çok iyiler öğrencilerimiz. Biz çok memnunuz performanslarından. Tanıtım sürecinde de görüyoruz çok yoğun ilgi var. Aynı zamanda havacılık uzay mühendisliğinin yanı sıra fakültemizde havacılık yönetimi açıldı. Gerçekten çok güzel bir bölüm. Havalimanlarında iş bulabilecekleri, çeşitli hava yollarında koordinatörlük yapabilecekleri güzel bir bölüm. Onun da iş alanı oldukça gelişmiş bir şekilde kolay iş bulabiliyor oradan ona mezun olan öğrencilerimiz de. Bu şekilde bölümümüz teknik gezilerle eğitim sürecini zenginleştiriyoruz. Bunun da altını çizmek istiyorum. Geçen sene öğrencilerimizi Havelsan'a teknik geziye götürdük. Oradaki mühendislerin insansız hava aracı yapımına laboratuvarlarda, atölyede öğrencilerimiz şahit oldular ve çok heveslendiler. Birçok disiplinin bir araya geldiği bir bölüm havacılık ve uzay mühendisliği.
Fizik mühendisliği, makine mühendisliğinin temel derslerini alıp üzerine ayrıca havacılıkla ilgili seçmeli dersler de veriyoruz. Bu dediğim gibi multidisipliner bir bölüm yapıyor. Daha da zenginleştiriyor bizim müfredatımızı.
Sorularımızı cevaplandırdığınız için teşekkür ederiz. Meslekleri Tanıtıyoruz programımızın konuğu bugün Havacılık ve Uzay Mühendisliği bölümünden Doktor Öğretim Üyesi Derya Haydargil idi. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. HKÜ Radyo'da kalın.